Adam bakıyorsun meyhaneye gidiyor. İslam'a hakaret ediyor. Sonuna kadar şehvete boğulmuş bir adam. Biriyle karşılaşıyor. Bir dervişle. Dün akşam dervişler vardı. Dolaşan insanlara sokakta, dükkanda, meyhanede, bütün oralarda Allah Teala'nın davasını anlatan 5-10 tane derviş kardeşim. Onlarla oturdum. Nasıl yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz dedim. Davette karşılaştıkları hallerden, hadiselerden bahsettiler. İnsanlar nasıl kurtuluyorlar? Bazen burada hakaret ediyorlar. Yobaz diyorlar, gerici diyorlar, sizi mi dinleyeceğiz? Çıkın dışarıya diyorlar. Tam dışarıya çıkılıyoruz, moralimiz bozuluyor. O an bir telefon geliyor. İkişer kişilik gruplarla dolaşıyoruz. Bir kardeşimiz diyor ki, gelin gelin, şimdi falan kumarhanedeyiz, falan meyhanedeyiz. Buranın sahibi tevbe etti, istiğfar etti. Bütün içki şişelerini bir yere topladı, onları kırıyor, burayı kapatıyor. Ya da falan kumarhanedeyiz, buraya gelin diyor. Burada bir dua yapalım, bu kardeşlerimizi tebrik edelim. Bütün masaları kaldırıyor. Kumar kağıtlarını, zarları topladılar. Hepsini yakacaklar. Buraya gelin. Yani sen bir yolda yürüyorsun. Burada çile çekmek var. Peygamber aleyhissalatu vesselam, bütün peygamberler Allah'a davet ederken engellerle karşılaştılar. Ama pes etmediler, geri dönmediler. Yapamıyoruz ya Rabbi demediler. Bize Ebu Cehilsiz bir dünya var et Allah'ım demediler. Yürümeye devam ettiler. Sonra bir anda gündüze girdiler. Bir anda güneşin doğduğunu gördüler. Siz de bunlarla karşılaşacaksınız. Bir yer, orada gece, bir yere giriyorsunuz. Orada gün batımı var. O an bir haber geliyor. Başka bir yerde, orada gün doğumu var. Orada şehrayin, orada İslam'ın bayramı var. وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ. O adamlar oradan çıkıyorlar. Sonra onlar da onlara dahil oluyorlar. Onlar da onlarla beraber Allah Teala'nın yoluna meyhanelerden, eğlence yerlerinden insanlar davet ediyorlar. Sahabe-i kiram öyle değil miydi? Efendimiz Aleyhisselam davete, tebliğe yalnız başladı. Delikanlıların, gençlerin ardından gitti. İslam dedi. Onlar olmaz dediler. Peygamber Aleyhisselam ısrarla onları Allah'a, onun yoluna davet etmeye devam etti. Geldiler. Mus'ab olarak geldiler. Sa'd olarak geldiler. Abdullah olarak geldiler. Sonra o bayrağı aldılar. Onlar başka iklimlere, başka dünyalara taşıdılar. Allah Teala onun yolunda Çile çekenlere zafer ihsan eder kardeşlerim. وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ. Kabe-i Muazzama insanlık için hidayet rehberi. Meyhanedeki adam oraya dönüyor. Kumarhanedeki oraya dönüyor. Zarları atarak dönüyor. Kabe-i Muazzama'ya dönen fuhşa, kumara, zinaya, ahlaksızlığa sırtını çeviriyor. مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِّنْ كَلْبَيْنِ ف۪ي جَوْفِهِ. Cenab-ı Hak bir sadırda iki kalp var etmeyeceğini söylüyor. Yani şunu söylüyor Kur'an-ı Kerim. Senin kalbinde hem İslam hem küfür olmaz. Hem Ebu Bekir'i hem Ebu Cehil'i sevemezsin. Eğer Ebu Bekir'i seviyorsan, oğluna Ebu Bekir dediysen, oğluna Ömer adını koyduysan, o zaman o kalpte bu çağın Ebu Cehillerine bir muhabbet olmaz, olamaz kardeşim. Eğer o kalbin içine Hazreti Kur'an'a dair bir muhabbet koyduysan, o zaman şunu söyleyemezsin. Ben bir hayatta yaşamak istiyorum. O hayatın kurallarını, o hayatın kanunlarını ben koyacağım. Eğer sen benim karşıma Kur'an ile gelirsen, Allah'ın ayetleriyle gelirsen, ben Kur'an'ın karşısına çıkamam, ben Kur'an ile rekabet edemem demezsin, diyemezsin. Çünkü bir yürekte iki tane kalp olmaz, iki tane farklı inanç olmaz, iki ayrı ideologya olmaz. Ya İslam ya küfür, ya hep İslam ya hiç İslam. Gel içinde neler varsa onları çıkar. Müslümanım de, ondan sonra faizsiz bir iktisadi anlayış olmaz deme kardeşim. Müslümanım de ama ondan sonra aile hukukuna, borçlar hukukuna, ceza hukukuna ey Allah'ım sen karışma deme Müslüman dersen dünyanı, dersen ahiretini kaybedersin. وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ. Kabe-i Muazzama'ya dönen birisi bütünüyle küfre ait neler varsa onlara sırtını çevirmiş olacak, dönmüş olacak. Ancak o zaman imana, o zaman İslam'a teslim olur bu insan.